Herkes oyunumdan merhaba arkadaşlar, ben Engin. Bugün sizlerle yine beraber Sid Meier's Civilization dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız ne yapmıştık? E, askeri ünitemizi bayağı çoğaltmıştık. Teknoloji alanında biraz gelişmiştik. Bu bölümde neler yapacağız? Bu bölümde çok güzel planlarım var gerçekten. Planlarımı okuyorum şimdi size. Hindistan'da savaş yapmayı düşünüyorum beyler. Asker üretimini bayağı bir çoğaltacağım. Asker basacağım yani bildiğiniz üzere. Ee, sevmiyorum pezevenkleri. Çok sıkıntı çıkarıyorlar sınır bölgesinde bana. Onun haricinde ne yapacaktım? Teknoloji ilerleteceğiz ve Perslerle bir anlaşma yapabilirsek Perslerle anlaşma yapmayı düşünüyorum.
There is no wealth like knowledge, no poverty like ignorance.
Bu arada eğitimi keşfetmişiz. Çok güzel. Diğer teknolojileri de keşfedelim. Ee, ilahi doğrulara mı geçsek? Büyük tüccar. Hmm, barutlu tüfekli adam. Yapalım, evet, barutu yapalım. Dediğim gibi asker basmamız gerekiyor bu bölümde. Üniversite değil. Ee, mahkeme yapalım. Evet, toplu adamımızı seviyesini atlatalım ve sınıra çekelim. Evet. Şimdi beyler yapabilirsem dediğim gibi şeylerle barış anlaşması değil, barış değil de pardon. Savunma anlaşması mı, askeri ittifak mı işte her neyse Perslerle anlaşma yapabilirsek çok güzel bir koz elimize geçmiş olur.
You can get more of what you want with a kind word and a gun than you can with just a kind word.
Ayrıca bir dakika, yeni bir teknoloji, ilahi doğrulara geçelim. Ayrıca şuradaki devletle de eğer Mısırlarla, bir dakika. Neymiş? Efendim New York Büyük bir Bilim ve Araştırma Merkezi üniversite inşası diyor. New York'ta. New York'ta şu an için değil. Bundan sonra yapabiliriz onu, evet. Kırçın okçumuzu buraya çekelim. Sınır bölgemize, askeri alanda. Bayağı ilerlemişiz. Şaka maka şu sınıra bakar mısınız? Çok güzel. Ee, ne diyordum ben? Ne diyordum? Ne diyordum? Heh. Ne olmuş? Trading. Trading. Yapalım mı? Mısırlarla yapalım. Tamam, banka yapmıyoruz. Banka bekle. Şu an için değil. Şu an değil. Ee, tüfekli adam yapabiliyormuşuz. Çok güzel oldu bu. Harika oldu. Şimdi bu adamlara gireceğim beyler. Kesinlikle gireceğim bu adamlara. Yani kafaya koydum. Bu adamın elindeki şeyleri alacağım abi. Kafaya koydum bunu. Evet, şimdi buradan ne yapabiliriz? Biraz şey alanında gelişmek istiyorum. Ee, tur başına gelen para konusunda. Ne diyorlar ona? Bak Hindi, Hindistan falan, bunları yap yapalım mı, yapmayalım mı? Kalsın ya. Şu an için banka yapalım. Dediğim gibi ne diyordum ben ya, unuttum. Ee, para konusunda biraz ilerletelim ülkemizi, şehrimizi. Üniversite olmaz. Bankaya geçelim burada. Tur atla abi. Gel hemen sınıra gel. Hemen sınıra gel. Bu arada bu, burada keşke banka yapmasaydık ya. Yanlış bir seçim gibi geldi bana.
Tüfekçi adam yapabiliyor muyuz? Evet, tüfek yapsam burada. Evet, tüfek yap. Çünkü sınır şehrindesin. Askeri ihtiyacımız var. Sorun falan filan çıkmasın. Sen sınıra gel doğruca kardeş. Dur geçin. Bu arada Boston'da açlık varmış. Çok kötü oldu bu. Tüfek adam yetiştirelim beyler. Ee, sen şeyde kal. Koruma halinde kal. Tüfek adam yapalım bu bölgede de. Ee, karavanımız olmuş. Çok güzel. Çok güzel bir haber. Direkt oradaki gemimizi buraya çekelim. Sınır bölgesine çekelim. Bu kimmiş? Büyük bilginmiş. Ee, büyük bilgin bunu yaparsan araştırma alanında sana fayda sağlar diyor. Bunu yaparsan inşaat akademi inşa ediyormuş bir tura, çok güzel. Teknoloji yerine ben şu bölgede kullanamadığım, kullanamadığımız bir bölgede bir şey yapacağım olmuyormuş, tamam. O zaman burada bir şey yapalım. Akademi inşa edelim şehrimizin içinde. İlahi doğruları da keşfettik.
I am the state.
Çok güzel. Şimdi matbaa ile devam edebiliriz aslında. Burada kime uuu fırkateyn yapabiliyormuşuz. Gençler buna mı geçsek? Hı? Kaç tur sürüyor bu? on tur sürüyormuş. Oho. O zaman sen şey bas. Evet. Araştırma verdi bize. Araştırma puanı verdi. Kimya dokuz turayla. Tüfek adam. Tüfek adam çıkmış. Çok güzel. Basın abi. Tüfek adam basın o bölgede. Boyuna askerimiz var. Bu askerleri tabii ki boşuna üretmiyoruz değil mi beyler yani? Hindilerin üzerine salacağım. Şimdi o değil de bizim yapmamız gereken görevler vardı bölümde değil mi beyler? O yanlış yaptık bunu. Dur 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 yanlış yaptık. Tüfekçi nerede tüfekçi? Tüfekçi. Hı, tüfekçi yapalım. Bu bölümde ne demiştim? Perslerle bir anlaşma yapmayı düşünüyordum. Öncelikle Perslerle bir anlaşalım. Yerel danışman, finans danışmanı, kentsel danışman, askeri danışman. Askeri danışmana bakalım. Şimdi Hindi'nin şeyine bakabiliyor muyuz asker sayısına? Hızlı işçi ve süvari. Şu an için görünen üniteleriymiş. Bizim görebileceğimiz üniteler. Ya onun değil de abi. Din değiştir de değil. Dur. Ee, zafer şartları da değil. Heh, bilgi ekranı evet. Yok bu da değil. Yanlış bastık. Durun beyler. Nereden bakıyorduk bu adamlara ya? Yasaklar, kareleri göster, boş harita, ürünler, puanlar, tüm kaynaklar, dünya görünümü. Bu değil ya. Yine yanlış yere girdik. Başka bir şeyle konuşamıyor muyuz biz ya? Diplom. Heh, evet. Şimdi Gandhi değil de biz kimle barış anlaşması yapmayı düşünüyorduk? Bu yeşil sınırları açma. Bu Persiler buna sınırlarını açmış mı?
Gandhi'ye karşı tutumu memnun. Memnun. Sinirli. Sinirli. Ve sinirli. Çok güzel. O zaman Kubilay Han, Julius Caesar ve bu şahsiyet kim? Kapak ya. İşte bunlarla bir barış anlaşması yaparak bu pezevenge girebiliriz. Çok da güzel olur bence. O zaman Kubilay Han'la bir konuşalım değil mi? Konuşalım. Niye konuşamıyoruz? Niye olmadı lan? Allah Allah. Dur bir daha açacağım. Gandhi ile bir konuşayım öncelikle. <clears throat> Dünya haritası falan filan. Abi ben Gandhi ile niye konuşuyorum ki ya? Dur. Dur şaşırdım dur. Gir şuraya. Persler nerede Persler? Bize karşı tutumu şeymiş, tedbirliymiş. Kanka sana bir şey diyeceğim şimdi dur. Seninle bir anlaşma yapacağız şimdi dur. Savunma anlaşması yapamıyoruz. Yapamıyormuşuz. Neden? Çünkü o teknoloji yokmuş bizde. Tüh. O zaman tek başımıza savaşacağız bu Hindistan denilen şehir devletiyle. Tamam beyler. Bu arada yedi dakika olmuş. Daha çok var. Daha çok var. Tüfekçi adam çıkartalım. Ee, üniversite yapalım. Tamam, bu bölgede artık üniversite üretmeye başlayabiliriz. Sen tur geç. Seviye atlatıp direkt şuraya gelelim. Koruma modunda kalın beyler. Evet, tüfekçi adamlarımızı oradan buraya hemen getirelim sınır bölgesine. Burada da bir tane tüfekçimiz varmış. Onu da buraya getirelim. Ee, birkaç tane daha ünite ürettikten sonra sabırsızlanıyorum bu Gandhi'ye saldırmak için. Sen orada kal, tamam orada kal sen. Tur geçelim. Bu arada tur başına gelen altın sayımız varmış. Çok güzel. Sen ne yapmayacağım? Hiçbir şey yapmayacağım. Ağzına sıçacağım birazdan, bekle sen. Dur geç. Dur geçelim hadi. Oo, yanlış yaptık. Sen koruma modunda kalabilirsin kanka. Evet, gemimiz gelmiş. Çok güzel bir haber. Bunun limanlarını görebiliyoruz. Burada hiç herhangi bir gemisi yok. Geri zekalını sıçtım ağzına çocuk. Ağzına sıçtım çocuk. Burada herhangi bir şey var mı? Yok. Neyse beyler, ben saldırmaya başlıyorum. Allah'ın izniyle. Gazamız mübarek olsun. Giriyoruz beyler. Oğlum sınır anlaşmamız varmış lan. Aa. Neyse o zaman böyle savaş açalım. Durun. Durun. Sana karşı savaş açıyorum lan. Nereden açacağım ben sana savaş? Sana savaş açacağım. Dur. Dur sana savaş açacağım.
<sighs> Gandhi gel buraya. Gandhi. Ağzına sıçacağım çocuk. Buna bassak ne olur? Buna basınca. Ha, evet. Savaş aç abi, evet. Gandhi'ye savaş açtık beyler. Gazamız mübarek olsun. Ağzına sıçacağım senin Gandhi.
Your orders.
Senin ağzına sıçacağım çocuk. Alırsın. Alırsın baba. Allah belanı versin. Tüh.
Yes?
Hiç güzel olmaz beyler.
Awaiting your orders.
Gir abi. Alırsın be. Hay şansıma sokayım. İki tane tüfekçi verdim. Adam ikisini de pert etti ya. Şimdi bunu da alırsan ama var ya. Hadi. İşte bu. Çok güzel. Tamam. Görmek istediğimiz performanslar.
Ne oldu ki?
Evet. Bu arada tur başına gelen paramız düşmüş. Tüfekçi adam çıkmış, çok güzel. Hemen şu askerleri ileriye doğru çekelim beyler.
Yes? Awaiting your orders.
Gelelim buraya. Gel abi. Sen de gel abi.
Ready for action.
Sen de gel baba. Okçular biraz arka planda kalsa mı?
Oh, present. Awaiting your
Sen kendine can bas abi. Kesinlikle can bas. Sen de gel. Tüfekçinin arkasında dur.
Your orders.
Burada o kadar ünite bastık oğlum. Hiçbiriniz bir işe yaramıyorsunuz mu? Oo, adama bak, fırkateyn inşa etmiş. Şey yapmış. O bizden kat kat güçlü oğlum. Oha. Ağzımıza sıçar bu bizim. Gençler bunlara savaş açtık ama hiç karlı çıkamıyoruz ha. Adamlar bizden kat kat üstün çıktılar. Dur ya dur. Kapat.
What do you
Üf, moralim bozuldu. Moralim bozuldu. Gir gir. Ağzına vur gir. Hay, ağzına sokayım senin ağzına. Gir saldır. Hadi ama ya. Abi bu kadar zor olmamalı bir gemi batırmak ya. Yuh. Ağzımıza sıçtı adam. Kaç tane gemi verdik. Şuraya bak. İşte bu. Aferin. Ne oldu? Niye batmadı lan bu gemi? Bat artık lanet olası gemi. Aferin. Çok güzel. Harikasınız. Hemen şu gemilerimizi sınır bölgesi. Oo, adam burada şehri var. O şehrini alacağım beyler. O şehir bizim olacak. Sen bekleyebilirsin orada. Buraya gel abi. Sen de buraya gel. Tamam. Şimdi şuradakini öncelikle temizleyelim.
Yes?
Adam tüfek atıyor bize. Biz ok atıyoruz adama ya.
Reporting.
Vur vur. Hay sokayım senin gibi tüfekçi ya. Bir askeri öldüremediniz o bölgede ya. Sen vur. Tur geç. Oha! Ne getirdi lan o? Gençler. Savaşı bitirmeyi mi şey yapsak lan? Korkmaya başladım. Oha. <laughs> Adam ağzımıza sıçtı. Neyse, pes etmek yok, pes etmek yok. Adam bize topçu getirdi, biz hala mancınıkla adama şey yapmaya çalışıyoruz. Kalesini almaya çalışıyoruz. Saçmalığa bakar mısın ya? Saçmalığa bakar mısın ya? Oğlum buradaki askerleri buraya çekelim o zaman. Gel gel buraya gel. Çok yanlış bir hamle yaptık bence gençler. Savaş için daha hazır değildik bence. Çok saçma bir hamle yaptık. Tur geçtik salak gibi ya. Oha! O ne lan? Oğlum sen ne ara bu kadar teknoloji şey yaptın, geliştin? Ne kadar ge- ne çabuk geliştin. E benim namı. Bizim askerler pert beyler. Gir. Alırsın be. Hadi be. Hay sokayım senin gibi hırçın okçuya. Alırsın. Hadi abi alırsın abi. Güzel, aferin. İşte bu. Görmek istediğimiz hamleler bunlar. İndirirsin. Bak birinci de alamadım, bunu al.
Ready for action.
Çok kötü oldu beyler. Çok kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu bu. Şuraya bak ya. Şuraya bak ya. Bizim bunu alma ihtimalimiz bile yok. Bak adamın gücü on dört, bizim gücümüz dokuz nokta doksan.
At your service.
Neye alıyorsun sen? Şaka mısın? O zaman buna canı düşürelim, bununla alalım. Ağzımıza sıçar abi, şuraya bak. Oha, adamdaki teknolojiye bak. Sen gel.
Your orders.
Sen saldır buna. Abi çok güçlü çıktılar ya. Hiç beklemiyordum. Harbiden hiç beklemiyordum. Baba sana ne basabiliriz? Üniteyi güçlen yükseltebiliyormuşuz. Savaşçı bir. Talim bir. Kuşatma bir. Kuşatma bir yapalım o zaman. Sen buraya saldıramıyorsun değil mi? Bunları da boş boşuna yaptık. Gençler çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Bölümün başlığını buldum. Sıçtık. Bölümün başlığı sıçtık. <laughs> Oğlum şuraya bak ya. Askerimiz kalmadı lan.
Abi aşırı kötü oldu. Aşırı kötü oldu. Tamam.
Chemistry means the difference between poverty and starvation and the abundant life.
Abi lanet olsun. Lanet olsun. Matbaaya geç. Hızlı hızlı gelişelim. Çabuk. Abi ya, abi ya. Barış yapalım lan. Gandhi. Bütün paramı veririm. Neden? Neden?
Reporting for duty.
Of. O zaman savunacağız beyler. Kale almayı falan unutun. Yani kaleyi unutun.
What's the plan?
Savunacağız. Sınırdaki mınırdaki ne var? Bütün askerleri çekin beyler. Saldırıyoruz. Zaman taarruz zamanıdır. Tüm ordular, ilk hedefiniz Batı Kalesi, Batı cephesi. Nasıl Atatürk'ün bir sözü vardı? Neydi lan?
What's the plan?
İlk hedefiniz Akdeniz mi diyordu? Hedefiniz Akdeniz mi diyordu? Ondan işte. Buradaki bütün askerleri çekin gençler. Buradaki adamın askerlerini patates etmemiz lazım.
Ready for action.
Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Çabuk. Tam kan bas sen. Siz de geri dönün oğlum. Bir boka yaradınız yok. Gittiniz orada duruyorsunuz. Neyin şovu bu? Anasını satayım. Adamlar ağzımıza sıçtı. Durun. Bu kale, buradaki şeyleri de alalım. Askerleri de alalım. Çabuk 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 çabuk.
Awaiting your orders.
Gel baba. Hemen saldırın saldırın. Sen de saldır.
What do you need?
Sen de saldır. Oho, adamlara bak. iki üç tane daha asker getirmişler. Abi barış yapalım ya. Bizim mancının ağzına sıçtılar. Kaleyi üç tane götü kırık mancınık mı koruyor ya? Abi şuraya bak. Tamam, sıçtık beyler.
Awaiting your orders.
Kalenin ağzına sıçtılar kalenin.
At your service.
Bari iki kişi buraya da alsın. Ya sen de gel, ne yapıyorsun orada salak?
Report orders.
Gel şuraya. Yanlış yaptım.
Yes, ready for action.
Yanlış bir şey yaptım galiba. Burada hiç asker yok mu? Washington'da, başkentte asker mi yok? Bir dakika, öyle bir açlık var ki beyler. Oha. Aşırı açlık var. Bir şey diyeyim mi? Aşırı açlık var. Abi oha ya. Oho oho. Ne ara o kadar açlık oldu? Anasını satayım ya. Hiçbir faydası yok ki bunun da. Abi çok kötü oldu bölüm. Bu bölüm çok kötü oldu gençler.
Bu bölüm fail oldu ya. Şuraya bak ya. Kaç dakika olmuş gençler? on sekiz dakika olmuş. Bu bölümü burada bitirelim mi? Bu bölümü burada bitirelim bence. Baksana onlar bizi bitirdi. Abi çok kötü oldu ya. Abi çok kötü ya. Neyse. Gençler bu, bu bölümü burada bitiriyoruz. Bu bölümün özeti kısaca sıçtık. Adamlar ağzımıza sıçtılar şu bölgede, bakar mısın ya? Oha ya. Oho ya. Boston ilk başta on birinci seviyedeydi ya. Neyse beyler. Ee, kaçıncı bölüm bilmiyorum. dört mü beş mi? beşinci bölüm galiba. beşinci bölüm burada bitir-, e, bitiriyoruz beyler. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ne kadar beğeni o kadar çabuk Civilization videosu. Ee, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.